Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala rasulillah. Hadis dinlerken sık sık Şam kelimesi geçiyor. Şam'da, Şam gibi hadis. Ashab-ı kiram dönemi, Hulefa-i Raşid'in döneminde de sık sık Şam geçiyor. Bu Şam, şimdiki Suriye'nin başkentinin adı mıdır? Hayır. Şam, şimdiki Suriye, Lübnan, Ürdün, Filistin ve Irak'ın bir bölümünün adıdır. Yani Şam hadisi şeriflerde çok geçer, sahih hadis şeriflerde geçer. Belki 50'ye yakın hadis şerifte bölge adı olarak geçer. Bu bölgede de şu anda Suriye, Ürdün, Lübnan, Filistin devlet olarak var. Bir de Irak'ın bir bölümü var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.